Herkese merhabalar canlarım canım arkadaşlar. Bir dakika, karanlık görüyorsunuz değil mi?
Hayır.
Hemen ışığı yakıp geliyorum arkadaşlarım. Evet, bunlar nedir? Bunlar satılan oyuncaklarımız. Kargo yaparken hemen sizlere de göstermek istedim. Eğer oyuncak almak istiyorsanız tabii ki güvenilir sitemiz olan dobişkooyuncak.com'dan sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Hay Allah, kendi reklamı yapmayı da beceremiyorum. Böyle kesik kesik konuşma arkadaşlar. Barbie'ler, LOL'ler, cingözneler, daha birçok orijinal yok arkadaşlar.
Ama bugün bu videonun bunlarla hiçbir alakası yok Gül abla.
Biliyorsunuz ki Gül ablanın slime kraliçesi. Ve bugün acaba Gül ablanız en güzel hangi slime yapıyor? Bunu sizler oylayacaksınız. Çöplük slime. Zaten yani arkadaşlar bu konuda çok ustayım biliyorsunuz. Instagram slime, pofuduk slime, galaxy slime.
Galaxy Slime. Bakalım en güzel slime hangisi? En güzel slime challenge başlıyor. En güzel bulduğunuz slime'ı yorumlara yazın. Ve yorumlarda şöyle 1'den 5'e kadar arkadaşlar en güzel slime'dan en kötü slime'a doğru sıralama yapın.
1. Hemen karbonatlı suyumu hazırlıyorum. 2 tatlı kaşığı karbonatla yarım çay bardağı suyu karıştırıyorum. Tutkalımızı şöyle bir karıştıralım. Biraz daha karbonatlı su.
You know you got me going wild.
Tutkalımın kıvamı yavaş yavaş ağırlaşmaya başladı. İşte tam bu sırada biraz da Reno ekliyorum.
Come a little closer. I want you,
Reno'yu ekler eklemez tutkalımın durumu.
and I'll try the best I can
Oldu. Evet, oldu da bitti maşallah. Slime'ım olacak inşallah.
make you feel this way. Don't let me down, down, down.
Biraz daha karbonatlı su. Bu su bazlı şeffaf tutkalları okullar açılırken BİM'den 75 kuruş almıştım.
It could be you and I, and I. I want you now, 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 now.
Evet arkadaşlar, slime'ım oldu gibi, ne dersiniz? Kabımı çok da iyi temizlemedi. Biraz daha uğraşsam mı? Hava kabarcıklarının çoğalmasından korkuyorum. Çok da uğraşmak istemiyorum. Hemen bir parmak deneyi yapıyoruz. Hadi bakalım.
I wanna stay here with you.
Yapışmıyor. Yapışıyor. Yapışmıyor, yapışmıyor. O zaman biraz daha Renu. Yere almak istiyorum. Daha net görelim. Evet. Tamamen cam gibi olması için bir süre beklememiz gerekecek. Ama bu haliyle bile çok güzel. Kopmayan, gayet esnek, harika bir şeffaf slime. Bu haliyle deniz anası gibi görünmüyor mu arkadaşlar? Biz Körfez'de oturuyoruz. Yani İzmit Körfezi'nden bahsediyorum arkadaşlar. Deniz kenarına indiğimiz zaman sıkça gördüğüm bir manzaradır bu. O yüzden ona benzettim. Deniz anaları. İrili ufaklı böyle analı kızlı mı desek bir sürü deniz anaları görürüm. Bu iyi midir kötü müdür bilmiyorum. Deniz analarının kıyıya vurmasının sebebi deniz kirliliğinden falan bahsederler. Umarım öyle bir şey yoktur. Muhteşem güzel bir slime oldu bu. Benim şeffaf slime'larım hep kopardı ve katı kıvamda olurdu. Onları ancak 15-20 gün beklettikten sonra biraz yumuşamış olarak bulurdum. Bu ama muhteşem güzel oldu.
Ve çıkardığı seslere bakın. Kim demiş bakalım BİM'in şeffaf tutkalından slime olmuyor diye. İşte bakın arkadaşlar. Daha önce defalarca şeffaf slime challenge'lar yapmıştım. A101'in tutkalıyla BİM'in tutkallarını yarıştırmıştım. Hatta arada bir zıp zıp oyun jeli de kullanmıştım ama arkadaşlar her zaman kaybeden bu tutkal olmuş ama bakın bu sefer muhteşem güzel. Yani hayatımda hiç yapmadığım kadar güzel bir şeffaf slime yapmış bulunmaktayım. Ama ne yapacağız? Bu slime'ı biz bekleteceğiz arkadaşlar. Şöyle bir saklama kabına slime'ımı yerleştiriyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve cam gibi şeffaf olana kadar bekliyorum. Evet canlarım, işte şeffaf slime yapmayı bu yüzden çok da istemiyorum. Çünkü beklemek. Yani bu videoyu şimdi hazırlıyorum değil mi? Hemen yayınlamak istiyorum size. Ama yayınlayamıyorum çünkü bana cam gibi slime lazım. Bu arada bakın size el sallıyorum. Kapağı yansıma yaptı. Canlarım benim, hemen size bir kalp göndereyim. Şöyle yapalım. Tam gösteremiyorum ama evet arkadaşlar, bütün kalbim sizin. Siz neredesiniz canlarım? Evet, hadi bakalım şu bekleme süreci başlasın. Şöyle yapalım mı? Uzun zamandır yapmıyorduk. Evet, işte karşınızdayım. Arkadaşlarım bir mucize gerçekleşti diyebilirim. Hiç öyle 2-3 gün beklemedim. Sabah yaptığım slime akşama kadar bakın ne hale gelmiş. Evet, hiç inanılır değildim arkadaşlarım. Ama bu gerçek. Bakın. Evet arkadaşlarım, muhteşem güzel bir süsleme oldu değil mi? Ne düşünüyorsunuz? Gayet amatör ama yani daha doğrusu süsleme değil, görüntü muhteşem. Yani ben bir şey yaptım sayılmaz. Gayet basit bir şekilde süslemeler yaptım ve ortaya muhteşem güzel bir görüntü çıktı. Ne dersiniz arkadaşlarım? Sizler de evinizde bulunması kolay, kırtasiyelerde, marketlerde, her yerde bulabileceğiniz simler ve pullarla slime'larınızı süsleyebilirsiniz. Yapım aşaması çok eğlenceliydi. Hepinize tavsiye edebileceğim bir aktivite oldu. Şimdi bu süslemeyi bozacağım arkadaşlarım. İşin belki de en zevkli tarafı da bu olacak. Hadi bakalım bozuyorum. Bakalım bu süslemeyle ortaya çıkacak olan Galaxy Slime nasıl olacak? Hadi başlıyorum. Biraz tadını çıkarsaydık, oynasa mıydık arkadaşlar? Bakın şu yıldızların ışıltısına. <gasps> Elimi hareket ettirdikçe şöyle üstten hareket ettireyim, siz daha iyi görün. Ellerim görüntüyü kirletiyor olabilir. Bakın arkadaşlar, sanki ışıldıyor yıldızlar değil mi? Sadece yukarıdan şu hareketi yapıyorum. Bakın durdum. Işıltı da durdu. Hareket ettiriyorum. Işıltılar başlıyor. Arkadaşlarım harika bir şey bu. Lütfen böyle bir çalışma yaptığınız zaman sonuçlarını benimle paylaşın. Instagram'dan ya da buradan yazabilirsiniz. Arkadaşlarım hiç bozmak istemiyorum. Ama yine videonun süresi haddinden fazla uzadı arkadaşlarım. Hadi bakalım bozalım. Hiç de elim vermiyor açıkçası arkadaşlarım. Nasıl bozacağım bilmiyorum. Ve sizi şu anda sinir etmiş durumdayım. Hadi boz şunu dediğinizi duyar gibiyim. Oo, şöyle. Arkadaşlarım nasıl bozacağım ya?
Arkadaşlarım slime'ı beklerken birazcık da kendini salmış, cıvıklaşmış. Biraz daha ekleyelim. Evet, elle de yapışmıyor.
2.
Hemen ilk inci yumurtamla başlıyorum. Bakalım hangi slime'ımız çöpe gidecek. Wow, bu bir kinetik kumdan yapılmış slime. Fena değil, güzel bir slime ama kopan bir slime arkadaş. Bayağı da eski bir slime. Yani çöpe gidiyorsun. Muhteşem. Çıtırtılar, renkler, kıvam, her şeyle muhteşem güzel bir slime ama çöpe gittin. Sondan birinci, evet ince. Oo, yan yana gelmiş bunlar. Ayrılmaz ikili. Bu da benim purple, mor dev inci yumurtamın içine yapmış olduğum, onun rengine benzetmeye çalıştım slime'ım. Hadi bakalım çöpe gidiyorsun. Ve son altın yumurtam. Wow, bunun içinde bakın ne çıktı. Yapay karla yaptığım, beklemeye aldım. Yani uykudayken uyandırdığım bir slime arkadaşlarım. Sizce rengini yaban mersine benzetebilmiş miyim? Bence benzemiş. Ve şimdi son olarak altın sister yumurtasının içinden çıkacak olan slime'ımıza bakalım. Wow, şansa bakın ya. Altın topun içinden altın slime çıktı. Hadi bakalım. İşte bu slime'dan onun slime yarıştırmak lazım. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. İşte bu altın slime'ı çöpe atarken ellerim titreyerek atacağım. Hiç elim varmayacak o tarafa doğru. Tekrar kabına koyup saklayasım var. Ama çöpe atacağız dedik bir kere. Ha, birazcık da kopuyor musun ya? Hadi bahane bulalım çöpe atmak için. Kopuyor musun? Böyle yer yer ele yapışıyorsun. Yani bu altın slime'dan birazcık daha var. Hatta ve hatta arkadaşlarım slime setine bile yeter. Tamam o zaman hiç endişelenmiyorum ve artık seni slime çöplüğünün içine atıyorum. İşte bu da bitti arkadaşlarım. Bakın çöplükten geriye kalanlar yine bir çöplük havasında. Bakalım karıştırdıktan sonra ne hal alacak. Çok fazla koyu renk kullanmadığım için bence bu slime çorbası, çöpe atılacak bu slime'lar çok da kötü bir renk sergilemeyecek bize. Borak su burada mısın? Hı, gitmemiş daha, buralardaymış. Hadi bakalım belki işe yararsın.
Minyatür minyatür slime'lardan dev bir slime çöplüğü, slime çorbası ya da slime smoothie'si ismini ne dersek diyelim arkadaşlarım. İşte ondan yaptık. Ya çok kötüydüm arkadaşlar, kabul ediyorum, evet. 3. Arkadaşlar slime'ın ismi sufle slime. Burada bir su bardağı beyaz tutkal var. Üzerine yine göz kararı tıraş köpüğü ekliyorum. Tutkal ve tıraş köpüğünü bir karıştırıyorum. Biraz zor karıştırıyorum çünkü her iki malzemede biraz yoğun kıvamda su eklemedim. Çünkü slime'larımın yüzünü kurutacağım. Tutkalı ve tıraş köpüğünü birbirine iyice karıştırdım. Şimdi boraks su ekleyeceğim. Çok güzel ya, marshmallow gibi, kaymak gibi, sakız gibi harika bir slime oldu. Evet. Evet, oynayacağım arkadaşlar. Videodan sonra oynama şansım yok. Çünkü bütün bu slime'ı biraz sonra harcayacağım. Yani harcayacağım derken işte bu kapların içine 3 parça halinde renklendireceğim. Slime'larımı bekleteceğim. Saklama kaplarıma boyalarından damlatıyorum. Ve boyaların üzerine hazırladığım slime'dan birer parça koparıp, yani kesip, ekleyip karıştıracağım. Bu kadar yeter. Kalan parçayı arttı zannetmeyin, onunla daha işimiz var. Şimdi kaplarımın içindeki slime'ları bir güzel karıştırarak renklendireyim. Mavi slime'ım hazır değil. Çünkü rengini beğenmedim. Biraz daha koyu istiyordum. Hemen hazırladığım mavi slime'ı ikiye böldüm. Slime'a bir miktar daha boya ekliyorum. Daha koyu bir mavi istiyorum çünkü. Koyu mavi slime'ım hazır. Üzerine açık renkteki maviyi de koyacağım. Ve diğer renklerimi karıştırmaya devam edeceğim. Pofur pofur bir slime. Bu kıvamda olacak arkadaşlar. Evet, artık bu köpük slime'ları renkli slime'ların üzerini kapatıyorum. Yani boşlukları bununla dolduruyorum. Slime'larımı beklemeye, hazırlamaya devam ediyorum. Hadi şimdi bu sufle slime'larımızı bozup oynayalım. Wow, davul gibi. Bu bir sünger slime olmuş arkadaşlar. Tabakaya bakın. Mavi sufle slime'ımız böyle olmuş. Ele yapışıyor. Bekledikçe biraz daha kıvamı erimiş, cıvıklaşmış. Biraz borak su eklersem muhteşem güzel bir slime olarak hayatına devam edecek.
Bu slime'lara sufle slime demek tam isabet olmuş. Evet, bu da ele yapışıyor. Arkadaşlar muhteşem güzel değil mi? İşte gerçekten bana slime kraliçesi demekte çok haklısınız. Ve 4. Evet, harika görünüyor ve oynaması çok eğlenceli. Sırada mor slime'ım var. Onu da Instagram'laştıralım. Şimdi sırada turuncu slime'ım var.
En güzel hangi slime arkadaşlar? Cevaplarınızı yorumlarda görmeyi çok merak ediyorum.
Ne?
Merak etmiyorum, görmeyi çok istiyorum. <laughs> Arkadaşlar slime oynayınca aslında arkadaşlar hemen bir uyarıda bulunabilirim.
Evet arkadaşlar.
Slime oynarken asla koklamıyoruz. Asla tadına bakmıyoruz. Birazcık slime'ı fazla oynadığım için başım dönmüş olabilir. Slime'la çok fazla vakit geçirmiyoruz. O bizim stres aracımız arkadaşlar. Stres gidermek için oynuyoruz.
Arkadaşlar ben de yorumumu yorumlara yazdım. Hem de başa sabitledim. Lütfen sizden de yorumlar bekliyorum.
Ve tatiliniz nasıl geçiyor bunu da çok merak ediyorum. Sevgiyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Hoşçakalın.